Bu diye soruyor. Bunu deneyek, bunu deneyek böyle. Yok oğlum diyorum ki onlar
Şunlar şey mi abi, adaptörler mi, U S B adaptörler mi?
e, adaptörler, dönüştürücü. Dönüştürücü.
Arabaya mı gidiyor bunlar?
Ha, arabaya giriyor. Ha.
Mantıklı aslında ya. İki tane, üç tane.
Üç tane genç arkadaş geldi. Bana dedi e, tripod lazım. Şey e, çeken, TikTok çeken. Zaten onu dışarıdan gelirken görmüşler. Onu aldı getirdiler. Derken beni şarj cihazı, o şarj cihazı, bu şarj cihazı, hızlı şarj cihazı var mı diye oyaladılar. O arada işte e, üç sıfır şarj cihazı soruyor. Ondan sonra ben de dedim ki şuradakilerden var. Amca diyor karşıdakilerden var. Dedim ki ya oğlum bunlar daha iyi falan derken o arada e, arkadan geldi amca şurada işte şu, şu şarj cihazını bu şarj cihazını deneyelim derken o arada ben arkamı dönüp şarj cihazını denerken vitrinden telefonları dört tane telefon aldı gittiler. Maddi değeri yaklaşık on mili, on bin T L. Ee, tabii illaki bunların bulunmasını istiyoruz. Sadece bizi değil Bursa'da, e, Gürsu'da, Gemlik'te birkaç yere de girmişler bunlar. Bunlar alışkanlık haline getirilmiş. Yani bulunmasını bir an önce istiyoruz.